Evet, Poyraz bakayım. Çok güzel olmuş. Aferin Poyraz. Evet, ekranı bir sabit tut. Bir kapatma, kapatma. Bir dur. Evet. Sabit bir tutarsan birazcık. Tamam. Evet. Bilgin Deniz. Bakayım Bilgin Deniz. Aferin Bilgin Deniz. Çok güzel. Tamam. Tamam. Evet, Deniz Yalçın. Senin resmine bakayım. Evet, çok güzel olmuş. Şimdi onu bir de boyarsan güzel olur biliyor musun? Deniz Yalçın. Boyamanı istiyorum, tamam mı? Çok siyah beyaz kaldı.
Tamam öğretmenim, okula götürüp size vereceğim.
Tamam. Tamam güzel kızım. Su. Evet Su. Çok güzel olmuş. Aferin güzel kızım. Çok güzel. Aferin. Evet. Aslanida. Evet. Seninki de çok güzel olmuş. Ne? Ayla. O ne? Jale. Ayla ile Jale oyun parkında oyun mu? Yok. Burası deniz kenarı. He, onlar da şezlong mu oluyor? Şezlong, şemsiye. Öyle mi?
Evet öğretmenim.
Evet, çok güzel olmuş. Çok güzel, evet.
Top oynuyorlar deniz
Biraz, evet, top oynuyorlar. Tamam, plajda top oynuyorlar. Asya Ekin, sana bakayım. Evet. Sen balonlar yapmışsın. Çok güzel ev. Evet, çok güzel bir resim olmuş. Evet, ağaç ve çiçekler de var. O şeylerde, bulutlarda bize gülümsüyor, öyle mi? Çok sevimli bulutlar olmuş.
Öğretmenim.
Tamam, teşekkür ettim Asya Ekin.
Öğretmenim ben yapmadım.
Tamam, yaptıracağım Ayaz, bekle. Ekranda yapacaksın, tamam mı? Güzel oldu. Evet. Şu yoklamayı bir tamamlayayım.
Öğretmenim?
Efendim?
Okul numarama baktınız mı?
Baktım. 608'miş Tarık.
Teşekkürler.
Rica ederim oğlum. Evet, o zaman şöyle tahtayı tekrardan açayım. Evet.
Öğretmenim ne yapacağız?
Arkadaşların yapmadı, onların yapmasını bekleyeceğiz. Evet, haksızlık olmasın. Evet, şimdi evet, bu tarafta kimin yapacağını yazdım. Evet, isimlerinizi yazdım. Okuma yazma bilenler. Hadi bakalım adınızı okuyun. Kim yapacaksa yapsın. Ayaz başladı. Kendi adını okudu, yazdı. Yaptı oraya. O Eymen Ege de okudu. Güzel.
Evet, bitirdiniz mi çocuklar?
Öğretmenim ben daha bitirmedim. Ben bitirdim öğretmenim.
Tamam, çok güzel. Eymen Ege sen bitirdin mi?
Öğretmenim daha bitirmedim. 10 tane daha yazacağım.
Tamam, bir şeyler daha yap, şey yapalım, tamam mı? Hemen kaydedeyim ben ekran görüntüsü.
Öğretmenim benimki de bitti. Öğretmenim Hasan benim ekranımı karaladı.
Evet, ekranı kaydediyorum. Eymen Ege.
Öğretmenim yapmadım.
Tamam.
Bitti.
Yanlışlıkla olmuş gördüğüm kadarıyla. Zaten şöyle el çarpması gibi olmuş. Evet.
Karalamadı ki.
Tamam.
Bende işaretler yok.
Evet Eymen Ege, ekranı kaydedebilir miyim? Tamam bence. Tamam, bu kadar yeter. Ekranı kaydettim.
Öğretmenim benimki bitti.
Tamam. Şimdi yapmayan Mahir'le Irmak kaldı. Evet. Mahir ve Irmak.
Benimki bitti.
Tamam. Bakacağım Poyraz. Evet. Mahir'le Irmak.
Tamam öğretmenim. İkimiz de neredeyiz?
Evet, ikiniz.
Tamam. Soldayım ben.
Evet, herkes kendi tarafına. Mahir yanlış tarafa yapıyorsun. Dikkat et. Adın nerede yazıyor o tarafa yapacaksın.
Ben koydum.
Irmak dikkat et bak, arkadaşın sayfasına geçme tarafını, tamam mı?
Yok tarafına geçmedim. Okuyun. Okuyun. Öğretmenim benimki bitti.
Tamam oğlum, bekle. Irmak seninki bitti mi?
Hayır öğretmenim.
Tamam, bekliyorum.
Evet, ekran görüntüsünü alıyorum Irmak.
Alabilirsin öğretmenim. Ben benimki de bitti.
Tamam, teşekkür ederim. Evet. Şimdi çocuklar, 10 dakikamız var. Herkes yapacağını yaptı. Şöyle bir şey söyleyeyim çocuklar. Size bir haberim var. Pazartesi günü saat 8'de gruba da yine paylaşacağım. Bir canlı yayınımız olacak. İsteyen herkes katılabilecek Zoom üzerinden. Sizi Timsal babaannenizle tanıştıracağım çocuklar. Timsal Karabekir'le, yani Kazım Karabekir'in kızı Timsal Karabekir'le bir canlı yayın yapacağız. Konuğumuz olacak. Ben ona bazı sorular soracağım. Sizin de sormanızı, yani sormak istediğiniz soruları da yönelteceğim. Böyle bir sohbet havasında Timsal Karabekir'le, Timsal babaannenizle sizi uzaktan da olsa tanıştırma niyetindeyim.
Öğretmenim kim?
Nasıl?
Öğretmenim kim?
Timsal Karabekir. Kazım Karabekir'in kızı.
Öğretmenim saat kaçta?
Pazartesi akşam saat 8'de olacak. Gruba da bilgilerini paylaşacağım.
Kazım Karabekir kim?
Öğretmenim heyecanla bekliyorum. Canlı canlı derste tanışacağız.
Evet, canlı canlı göreceksiniz kendisini.
Öğretmenim.
Efendim.
Öğretmenim benim sorularım var.
Tamam, hazırlayın. O soruları bana yazarsınız. Ben o canlı yayın esnasında sorarım. Ama dediğim gibi onun öncesinde bana sorularınızı gönderin. Canlı yayın esnasında biraz işte Zoom'dan yapacağımız için 40 dakikalık bir süre fazla vakit kaybı olmaması adına önceden sorularınızı yazarsanız ben hızlı bir şekilde sorarım. Sizin sorularınıza da cevap vermiş olur. Yani düşünün, pazartesiye kadar düşünün. Sorularınızı bana gönderirsiniz. Ben orada sorarım. Bolca da soru sormuş oluruz kendisine. Evet, Deniz Yalçın. İnşallah bu pandemi dönemi de biterse. Evet. Deniz Yalçın çok güzel olmuş. Boyayınca bak resim kendini göstermiş. Evet.
Öğretmenim.
Efendim.
Öğretmenim. Ders bitti mi?
Bitti gibi sayılır. Yalnız şunu söyleyeyim çocuklar. İnşallah dediğim gibi o cümlem yarım kaldı. Deniz'e cevap vereceğim diye. Pandemi biterse, pandemi bittikten sonra inşallah Allah nasip olursa Timsal babaannenizi size canlı canlı göstermeyi de düşünüyorum. Yani yakın temas olarak Ankara'ya okulumuza getirip Ankara'da okulumuzda bir ağırlamayı da düşünüyoruz. Ama pandemi dönemi olduğu için o da yaşından dolayı şu anda risk grubu olduğu için evinden dışarı çıkmıyor açıkçası. Biz de böyle bir düşünce içerisinde dedik ki en azından geçen kendisiyle konuştuğumda Timsal babaanneyle uzaktan belki böyle bir toplantı yapıp hem siz öğrencilerimle hem de okuldaki diğer öğrencilerle tanışmasını sağlayabiliriz diye düşündük. Okulla da konuştum. Pazartesiye karar verdik. Pazartesi saat 8'de Zoom üzerinden böyle bir toplantı yapacağız. Sohbet şeklinde geçecek. Dediğim gibi öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz sorular varsa o soruları da bana gönderirseniz ben not alacağım o soruları hızlı bir şekilde toplantıda, yani o Zoom toplantısında sorarız. 40 dakikayı dolu dolu geçirmeye çalışırız. Hem öğrenmek istediklerinizi de öğrenmiş olursunuz. Yaşayan bir tarihle de Online de olsa tanışmış olursunuz çocuklar. Şimdi belki birçoğunuz çok anlamlandıramıyorsunuz. Ama büyüdüğünüzde kendinizi şanslı hissedeceksiniz. Diyeceksiniz ki iyi ki tanışmışız. İyi ki böyle bir şahsiyeti tanımışız, görmüşüz, konuşmuşuz diye düşüneceksiniz. Şu anda belki biraz çocuk olduğunuzdan dolayı pazartesi günkü yapılacak o şeyin önemini anlayamamış olabilirsiniz ama eminim anneleriniz, babalarınız farkındadırlar onlar. Yaşayan bir tarihle karşı karşıya olmak, birincil ağızdan Kurtuluş Savaşı'nı dinlemek hepimize bence güzel bir anı olarak kalacaktır açıkçası. Dediğim gibi eğer ki pandemi biter, her şey normale dönerse okulumuzda ağırlarız. Daha uzun uzadıya bir program yaparız. Orada daha canlı canlı görürsünüz. Canlı canlı dinlersiniz. Ama bu pandemide olduğumuz için çocuklar uzaktan da olsa bir tanışmanızı istedim. Fazla geç olmadan hem tatil döneminde güzel de bir akşam organizasyonu olur böylelikle. Evet.
Ben kendi adıma çok mutlu oldum Onur Bey. Çok şanslı hissediyorum vallahi kendimi.
Valla inşallah dediğim gibi pandemi biterse çocuklarımı çok daha farklı insanlarla tanıştırmak gibi bir niyetim var açıkçası.
İnşallah.
Bütün tanıdığım, bildiğim ünlü şahsiyetleri çocuklarımın hayatında yer edecek insanlarla tanıştırmak gibi bir niyetim var. Hem yüz yüze hem de olabildiğince uzaktan. Dediğim gibi sadece bununla kalmayacak. Eğer yapabilirsem bu süreçte bu yarı yıl tatilinde diğer şahsiyetlerle de böyle Zoom üzerinden ya da Instagram üzerinden bir canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Aslında bu Instagram üzerinden bir canlı yayın gibi düşünüyorduk ama bazı Timsel Babaanne'nin daha rahat girebilmesi adına açıkçası Zoom üzerinden en son kararı verdik. Çünkü evinden katılacak toplantıya, bu programa. Daha kolay katılabilmesi adına Zoom üzerinden karar kıldık. Instagram'da birazcık sıkıntı olur diye Zoom'a karar verdik.
Yani tavsiyem bildiğim kadarıyla Zoom üzerinde en fazla 300 kişi katılabiliyor. İlk başlarda katılırsanız açıkçası güzel olur diyebilirim. Sonra sayı dolarsa belki katılamayabilirsiniz. O yüzden söyleyeyim. Okulun internet sitesinde falan da paylaşacağız. Sosyal medyada da paylaşacağız ki linkler açık olacak. Herkes rahatça katılıp dinleyebilsinler diye.
Evet, İnşallah bir sorun yaşamadan katılabiliriz.
Tavsiyem evet. Katılırsınız. Evet, katılırsınız. Erken de bağlantıyı kurarsınız diye düşünüyorum.
İnşallah biz de şanslıyız çocukların sayesinde böyle ünlü olmuş insanlarla tanışacağız.
Evet. Evet.
Tarih yazmış insanlarla tanışacağız.
Evet. Zaten toplantıda göreceksiniz. Yani çok etkileyici bir ses tonu olan, gerçekten sahip olduğu enerjiyi karşıya çok güzel yansıtan bir insan. O yüzden o enerjiyi ben alacağınıza da eminim. İnşallah güzel, etkili bir 40 dakika geçiririz. Akılda kalan güzel bir program olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Evet çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Kendinize dikkat edin. Ödevinizi yapmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Bol bol okuma yapmayı da unutmayın ayrıca. Sadece verdiğim ödevle kalmayın. Hazırladığım kitapları da okumayı ihmal etmeyin. Çünkü okuyarak geliştireceğiz kendimizi çocuklar. Okumaktan kendinizi alıkoymayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Evet, görüşmek üzere.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.